Vekil dominant akorlar. Bebop müziği, caz müziği ile ilgili özellikle modern caz dediğimiz alanın en temel kurucu unsuru olmuştur. Şimdi Bebop müziğinin gelişmesinde gerçekten iki isim, Charlie Parker ve Dizzy Gillespie, bambaşka bir paradigmaya sokmaya başladılar müzisyenleri. Şimdi vekil dominant akorlar bebop müziğin formasyonu içerisinde önemli bir yere sahip. Fakat dikkat ederseniz ben herhangi bir caz parçasıyla girmedim. Beethoven'ın beşinci senfonisinin ilk, ölçü, ilk iki ölçüsünde var olan yapıyı çaldım. Çünkü bu serinin başında da bahsetmiştim size, caz müziği ve klasik batı müziğinin armonik yapılarında çok ciddi ortak noktalar var. Şimdi buraya teknik ve teorik noktalarına, buranın teknik ve teorik noktalarına girmeden önce biraz tarihsel bir süzgeç kurmak istiyorum size. Bir kere şimdi caz müziğinin gelişmesinde aslında iki temel ana unsur var. Biri Amerika'daki zencilerin, köle zencilerin yaşamış olduğu bir transformasyon. Birçok orada çok aktif bir durum var. Onu küçük küçük detaylarından bahsedeceğim. Bir yandan da tabii Avrupa'dan ciddi bir göç oluyor. Besteciler, müzisyenler o kültürü, klasik batı müziği dediğimiz kültürü, özellikle romantik dönem kültürünü Amerika'ya taşımaya başlıyorlar. Ve ne oluyor? bin sekiz yüzlerin sonundan itibaren bu iki kültürün bir araya gelmesiyle birlikte yavaş yavaş caz müziğinin küçük küçük tohumları hem kültürel bağlamda hem de müziğin formasyonu içerisinde kendini belli etmeye başlıyor. Erken caz döneminde Creole dediğimiz bir sosyal topluluk gözükmeye başlıyor zenci komünite içerisinde. Bunlar eğitimli, belli batı disiplin, batı kültürel yaşamına dair disiplinlerle, müzikle çok yoğun bir şekilde iç içe geçmiş kişiler. Tabii bir yandan da tabii daha etnik unsurları taşıyan kölelerin bulunduğu bir komünite var. Şimdi belli bir yerden sonra özellikle Creole dediğimiz yapı caz müziğiyle ilgili formasyonu kendine göre belli etmeye başlıyor. Daha sonra er, erken caz dediğimiz durum oldu, dönem oluyor. Kısaca geçiyorum. İşte daha sonra swing dediğimiz dönem kendini belli etmeye başlıyor. İşte hatırlarsınız işte Louis Armstrong'lar, Duke Ellington'lar. Bunlar bu kültürün belli form yapılarını kurma konusunda önemli isimler. Fakat işte bebop dediğimiz şeyde işler değişmeye başlıyor. Yani daha önce, bebop'tan önce biraz daha eğlence kültürüne eşlik eden bir formasyona sahipken caz müziği bebop'la birlikte bir disipline, bir hem entelektüel bir disiplin hem müzikal bir disipline doğru yol almaya başlıyor. Fakat bununla ilgili yani her zaman zaten benim yaklaşımımda da görüyorsunuz, var olan yapılar içerisinde bir şey kendini belli ederken hem duygusal hem düşünsel hem de teknik boyutuyla birlikte daha bütünsel bir resim ortaya koymaya çalışıyorum. Şimdi tabii biz özellikle Berklee'de olsun, daha sonraki süreçlerde de olsun şöyle bir genel yapı var. İşte Charlie Parker, tamam, bu bebop formunun kurucularından bir tanesi. Onunla ilgili bir efsane vardır. İşte çok çalışıyor, günde saatlerce işte saksafonuyla etütler yapıyor vesaire vesaire. Bize de hep bunu genel olarak öğütlerler. Ve hatırlarsınız ben size söyledim. Çok çalışmayın arkadaşlar.
Ama çok çalışacağınız zamanlar da gelecek. Fakat çok çalışmayı çok büyük bir başlık altına koyarsanız ezilirsiniz. Böyle bir dünya yok. Şimdi ben size Charlie Parker'ın hikayesini anlatayım. Charlie Parker, bu bu arada kendi anlatıyor bu durumu. Bir efsane falan değil. Bir gün bir jam session sırasında bir şeyler duymaya başlıyor. Ve duyduğu şeylerden etkilenmeye başlıyor. Ve duyduğu şeyleri peşini bırakmıyor. Ve bu süre içerisinde o duyduğu şeyleri somutlamak için oturup günlerce, saatlerce o duyduğu şeyleri müzikal bir forma sokmaya çalışıyor. O yüzden çok yoğun bir şekilde bir çalışma durumu söz konusu. Bazı öğrencilerim söylüyor, hocam çok çalışmak lazım. Evet, ben de çok çalıştım. Hatta söyledim size, abartmıyorum, yüzde doksan sekizi işe yaramadı. Çünkü bir farkındalık yoktu. Ben daha ne duyup ne duymadığımla ilgili bir ilişkim yoktu ki çalışayım, hani onun üzerine gideyim. Öyle olduğu için yaptığım çalışmalarda çok fazla karşılık bulmuyordu. Öğrencilerime de da- daima bunu öğütlüyorum. Peki çalışmayacağız, ne yapacağız gibi bir de durum oluyor. Çalışmayacağız ama müzikle kaliteli vakit geçirmenin ortamını ayarlayacağız. Bakın bu çok önemli. Atıyorum iyi performansları gerçekten kayıtlar var. Bunlarla güzel vakit geçirin. üç beş defa izleyin. Yoğunlaşın. Ama bunu bir teorik ya da böyle hızlı bir şekilde anlatıp tüketmeye yönelik bir şey değil. Entegre olmaya çalışın. Özellikle Chick Corea'nın öğütleri vardır. Berklee Müzik Okulu'nda yaptığı bir workshop'ta bir müzisyenin müzikle entegre olma sürecine ait muhteşem duyusal ve düşünsel bir form göstermeye çalışır. Öyle olduğu için öyle bir yaklaşımla gitmeye gerek var. Şimdi ben Berklee'deyken hatırlıyorum, gerçekten çok insanüstü bir çalışma süreci yaşıyordum. Bruce Bartlett diye çok önemli bir gitarist olan hocam vardı. Bir gün yakamdan tuttu, resmen bağırdı bana. Yeter artık çalışma diye. Çünkü şuursuz bir halde çalışıyordum. Bakın burası çok önemli. Bazen biz çalışmayı niye yapıyoruz biliyor musunuz? Vicdanımızı rahatlatmak için. Farkındalığımıza ait boşlukları kapatmak adına gereğinden fazla çalışma süreci belli bir oranda kendimizden kurtulmak için bir araç oluyor. Çok çalıştım. Peki ne elde ettin? Elde ettiğin şey sana ne sağladı? Nasıl bir kurgu geliştirebiliyorsun bununla? İfade etmek istediğin şeyi gerçekten ifade edebiliyor musun bu çalışma sonunda? Bunlar olmadığı sürece çalışın arkadaşlar. Yani ben karşınızda gerçekten teori olsun, pratik olsun, literatürle ilgili çok ciddi bir süreç yaşamış müzisyen var karşınızda. Yani E, herhalde hatırlıyorum, böyle Berklee'den dönerken üç koli e, kitapla döndüm. Çok şükür hepsini bir kütüphaneye bağışladım sonra. Yani e, şu anda mutlu olduğum en e, temel noktalardan bir tanesi, evimde hiç kitap yok. Ve oturup da bununla ilgili de herhangi bir zorunluluk hissetmiyorum. Ha ne var peki? Tamam, bu yok, o yok. Devamlı dikkat ederseniz bazı şeyleri böyle değilleyen bir yaklaşım var. Ama şu var, farkındalığı ayakta tutmaya çalışan bir yaklaşımı hep beslemeye çalışıyorum. Bu bazen bir kitap da olabilir, bazen bir sohbetle olabilir, bazen bir filmle olabilir, bazen bir yediğiniz yemekle bile olabilir. Yani hayata daha bütünsel baktığınız zaman bu ilişki içerisindeki formasyon ister istemez sizi çok daha ciddi bir şekilde besliyor. Aslında Charlie Parker'ın yaptığı bu olmuş. İnsanlar Charlie Parker'ı da tabii ki ilk anlamda ne yapıyorlar?
Virtüözik bir şeyler var. Mesela başka bir örnek vereyim size. Paco de Lucia. Benim hani işte hayran, ilk böyle gerçekten hayatımda büyük yer tutan gitarist. Paco'nun şöyle bir hikayesi var. Bu da çok benzer bir noktada buluşuyor. İşte o zamanlar on iki on üç yaşında Sabicas diye çok önemli bir gitar virtüözü var. Flamenco gitar virtüözü var. Paco'yu dinliyor ve o zaman da Paco daha başka bir ekolü takip ederken Sabicas uyarıyor. Diyor ki kendi müziğini çal diyor. Kendi müziğini yap diyor. Paco de Lucia diyor ki ya ben o sıralar anlamadım. O kadar zaten büyük bir olgunluğa sahip değildim ama hatta düşündüm acaba dedim çalıştığım ustayı mı kıskanıyor Sabicas diye. Fakat çok etkilenmiş ve sonra ne yapmış biliyor musunuz? O dönemden itibaren iki tane mi parçası var? Çıkıyormuş sahnede o iki parçayı devamlı çalıp duruyormuş. Ne yapıyormuş aslında? Bruce Lee'nin söylediğim yöntemini uyguluyor. Derinleşiyor. Yaptığı şeyle daha temel bir yerden entegre olmaya çalışıyor. İşte Charlie Parker da o dönemi kurgularken yaşadığı süreç böyle bir noktada kendini belli etmeye çalışıyordu. Ve daha sonraki hikayeleri zaten birçok noktada özellikle caz severler biliyor. İşte sonra Miles Davis geliyor, işte John Coltrane'ler vesaire. Ama kilidi açan kişi Charlie Parker'dı, bunu unutmayın. Böyle bütünsel bir formla kendine ait bir dili ortaya koyup insanlara ilham kaynağı oluyor. Neyin ilham kaynağı oluyor? Benim gibi çalın değil ama benim müzikle kurduğum ilişkiyi siz de kurabilirsiniz enerjisi yaratıyor. Bunlar önemli durumlar. Yani bir ekol öyle kolay bir şekilde kendini belli etmiyor. Kolay, gerçekten kolay bir şey değil. Hani bu diyaloğu Mozart'la Beethoven arasında da biliyoruz. İşte Beethoven çıldırıyor yani Mozart'ın eserlerini dinliyor. Muazzam bir etkilenme sürecinden sonra soruyor. Nasıl yazdım bunları diyor. Mozart'ın cevabı işte gerçekten tam ders. Kendini öğreneceksin diyor. Bu başka bir şekilde öğrenilemiyor ne yazık ki. Ne yazık ki aslında burada negatif bir şey olarak değil de çok fazla aslında alternatifimizin olmadığına yönelik bir şey. İşte bu alternatifleri bir kenara itip kendine odaklayan kişiler kendilerine ait ifadeleri kurmak konusunda muazzam bir alan yaratıyorlar. Şimdi bu Charlie Parker'ın hikayesini biraz da teknik olarak deşelim. Şimdi Charlie Parker bu yapıyı kurmaya başladıktan sonra armonik olarak kullandığı bir yaklaşım şekli var. İşte vekil dominant akor dediğimiz şey. Sololarında da bunu görüyoruz. Akor yürüyüşlerinde de görüyoruz. Böyle çok kromatik, çok böyle basamaksal akor yürüyüşleriyle bizi bir yere taşıyor. Yani şöyle bir genel bir sound oluyor. Kabaca küçük örneklerle göstereceğim. Biz ne yapmıştık? İşte buna ilgili iki beş bir. Sonra buraya küçük bir şey etki, ekliyor. Dikkat ederseniz geçiş çok yumuşak olmaya başlıyor. Ve bunun ufak ufak varyasyonları oluyor. Ne gibi mesela? Gene merkeze geliyoruz ama nasıl? Daha böyle kıvrılarak geliyoruz. İşte bunlar vekil dominant akorların bize yaratmış olduğu alanlar. Şimdi bunu teknik olarak size basitçe çizelgesini göstereyim. Biz ne yapmıştık? İlgili iki operasyonunda şöyle bir ilişki yaratmıştık. Re minör yedi, sol dominant yedi ve do majör yedi. Bu bizim temel ilişkimiz. Şimdi bakalım bu vekil dominant akor nereden geliyor? Ne oluyor? Demin Beethoven örneğinde de çaldığım gibi bu aslında klasik batı müziğinde altmış altılı, yani literatür Alman altmış altılısı olarak geçer. Fakat caz müziğinde substitute five olarak kullanılıyor. Yani vekil dominant olarak kullanılan bir akor. Şimdi bunun içeriğine bakalım. Bize bu kadar alan, yani bu geçiş alanını sağlayan akorun niteliğinde ne var? Şimdi normalde re minör yedi, Sol dominant yedi, do majör yaptık. Tamam, çok güzel. İlk hareketimiz neydi? Sol dominant, do majör yedi. Peki bakıyoruz burada kullanılan bu tarihsel olarak artmış altılı dediğimiz akor buraya entegre olunca nasıl bir etki veriyor? Ve bu entegre olmayı sağlayan şeyler ne? Bakın Re bemol dominant yedi, do majör yedi. Şimdi dikkat ederseniz sol dominant yedide sağ, e, temel sesleri aynı tutarak sadece basa re bemol ekledim. Yani sol dominant yedinin üçlüsü ve yedilisi, re bemol dominant yedinin üçlüsü ve yedilisiyle ortak sesler. İşte bu ortak payda bize triton substitution dediğimiz triton ilişkisiyle, yani artmış dört mü eksilmiş beşli ilişkisiyle birbirlerinin yerine geçebilecek bir formasyon yaratıyor. Bunu klasik batı müziğinde dediğim gibi artmış altılı akorunu görüyoruz. Fakat caz müzisyenleri ne yapıyor? Bunu alıyorlar, her noktaya entegre edebilecek bir ilişkiyi yumağı geliştirmeye başlıyorlar. Tamam, şimdi e, bu ilişkileri gördükten sonra teknik kısımlara biraz girelim ve buradan nasıl bir varyasyon çıktığını gösterip genel resmi de önünüze koyalım. Şimdi bizim ilgili iki ilişkimizi alalım. Re minör yedi, sol dominant yedi ve do majör yedi. Biz bu formu kurduk. Çok güzel. Şimdi gene Berklee'de geliştirilmiş olan analiz terminolojisi. İşte burada bir braket diyoruz. Dominant çözülme. Roma rakamlarını biliyorsunuz. O zaten fonksiyonel analiz için kullandığımız araçlar. Şimdi sol dominant yedinin yerine re bemol dominant yedi vekil akorumuzu yerleştirelim. Re minör yedi, re bemol dominant yedi ve do majör yedi. İşte burada dikkat ederseniz burada bir yarım ses ilişkisi var ya. Burada beşli ilişkiyi düz bir braketle gösterirken yarım ses ilişkisindeki braket nokta nokta oluyor. Çözülme ilişkisi de nokta nokta bir şekilde ifade ediliyor. Ve üzerine de İngilizce substitute'un kısaltılmış olan sub five şeklinde bir formumuz var. Yazı formu böyle. Burada sub five ana tonla, yani birinci dereceyle ilişkili olduğu için herhangi bir şekilde slash bir dememize gerek yok. Gördüğünüz gibi beş yedi nasıl birinci dereceye ait bir şekilde çözülme gerçekleştiriyorsa buradaki sub five da do majöre aynı ilişki içerisinde yarım ses mesafeyle gerçekleştiriyor. O yüzden bu yarım ses ilişkisini nokta nokta burada da görüşüyoruz. Yani dominant çözülme, beşli bir dominant çözülme, yarım ses kullanarak sub five'a ait bir dominant çözülmemiz var. Şimdi bu, burada bir maj yediyi de yazalım. Bu bizim ana merkezimize kurgulanan ilişki. Tekrar duyalım. Re minör yedi, sol dominant ilişkisi. Bu ilgili iki operasyondaki ilk adım. Sonra re minör yedi, re bemol dominant yedi ve do majör yedi. Tamam, bu ikisini gördük. Şimdi buradan varyasyon üretmeye devam ediyoruz. Zaten Charlie Parker sololarında bu sub five ilişkisini işte altered gam ya da Lydian bemol yedi ki daha sonra konuşacağız. Bu alanlar için gerçekten çok güzel bir armonik zemin hazırlayan bir formasyonu var. Şimdi bunu biraz daha deşelim. Nasıl deşeceğiz? Şimdi re bemol dominant yediyi buraya koyduktan sonra buna ait ilgili ikiyi yerleştireceğim. O da tam beşli ilişkisiyle olacak. La bemol minör yedi. La bemol minör yedi, re bemol dominantın ilgili ikisi olarak bizim ailemize katılıyor. Peki daha sonra hani şey gibi düşünün. Sol dominant yedi ile re bemol dominant yedi kuzen. Tamam, onu yaptık. Re bemol dominant yedinin de atıyorum kuzenin kız kardeşi de la bemol minör yedi. Buradan da aileye dolaylı bir şekilde katılabiliyor. Şimdi bu sefer de re bemol dominant yedinin yerine sol dominant yedi kurduğumuz zaman da la bemol minör yedi, sol dominant yedi. Burada yarım ses ilişkisinin yaratmış olduğu bir braket formasyonu var ve beşli çözülme. İşte buradan da dikkat ederseniz sadece bir ilişki üzerinden dört tane akor yürüyüşüne ait bir varyasyon üretebiliyoruz. İşte caz müzisyenlerine aslında bu ilişkiler çok muazzam kapılar açabiliyor. Yani merkez bir olmasına rağmen yaklaşım çeşitleri burada gördüğünüz gibi dört tane var. Şimdi biz bunları nerede yaptık? Tonik akorda, yani birinci derecede yaptık. Aynı şekilde bu bilgileri biz, yani bu ilişkileri daha doğrusu secondary dominant, yani ikincil dominantlara da aktardığımızda ne oluyor onu görelim şimdi. Şimdi başka bir akor alalım gene do tonundan diatonik olarak re minör yedi, iki minör yedi olarak koyduk. Bunun secondary dominantı la dominant yedi, beş yedi slash iki. Burada gördüğünüz gibi artık slash pozisyonu geliyor. Çünkü secondary dominant ilişkisinde gösterdiğimiz form bu. Bunun ilgili ikisi geliyor. Mi minör yedi. Burada da üç minör yedi. Çünkü unutmuyoruz, tonumuz hala do. Buraya da yazalım. Do tonu içerisindeyiz. Şimdi ben buradaki tritone substitution dediğimiz bu vekil akorların eklemlenmesinde size pratik bir yöntem söyleyeceğim. Hiç öyle aralarındaki artmış dört ile eksilmiş beşliği falan düşünmeyin. Do'da neydi? Re bemol'den do'ya gidiyoruz değil mi? Yani yarım ses ilişkisini devreye sokun. Öyle olunca ne olacak? Re minör yediyi koyduk. Biz la dominant yerine onun vekil akorunu koyacaksak Re'ye bemol ikili mesafede bir dominant akor yerleştirdiğimiz zaman otomatikman zaten bu vekil dominant akor operasyonunu gerçekleştiriyoruz. Bu da ne oluyor? Mi bemol dominant yedi. Ve ilişki yarım ses ilişkisi olduğundan dolayı kromatik durumu belirtirken nokta nokta işaret ve ardından iki minör yediye çözüm. Peki burada sub beş dediğimiz işaret, yani vekil akora ait işareti koyarken ikinci dereceye ait olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Ondan dolayı sub beş slash iki burada kendini gösteriyor. Bu varyasyonları birazdan hepsini tek tek çalacağım. Bu temel alanları bitirdikten sonra. Mi bemol minör, mi bemol dominant yediden sonra karşımıza la'nın yerine bunu koyduğumuz için mi bemol mi minör yedi, özür dilerim, duruyor. Ve buradaki ilişki gene kromatik bir şekilde, yani yarım ses ilişkisi içerisinde kendini gösteriyor. Yarım ses olduğu için gene gördüğünüz gibi braketimiz nokta noktalı. Devam edelim. Bu sefer de mi bemol dominant yedi, yani sub beşimize ait ilgili iki beşli bir ilişkide buraya geliyor. O da si bemol minör yedi. Si bemol minör yedi do tonunda herhangi bir fonksiyonu yok. Ama mi bemole ait bir akrabalık ilişkisinden dolayı kendini burada gösteriyor. Şimdi burada da gene sub beş ilişkimiz geçerli. Nokta nokta ilişkisi gene geçerli. Fakat burada gördüğünüz gibi beşli bir ilişkimiz var. O yüzden braketimiz düz. Alıyoruz. Mi bemol dominant yedi yerine la'yı da koyduğumuz zaman karşımıza şöyle bir varyasyon, yani son varyasyonun son adımı çıkıyor.
Kromatik ilişki nokta nokta, beşli ilişki düz, bu da beş yedi ve buna bir şey yazmıyor. Şimdi e, tona ait olmadığı için bu iki akor üzerine fonksiyonel en ufak bir ifademiz yok. Ama ne var? Burada bu ilişki sayesinde gene akrabalık metaforunu kullanacağım. Burada hani bu sub beşe ait onun kız kardeşi ya da erkek kardeşi her neyse o ilişkiden dolayı ailenin içerisine girebiliyor. Çok uzak bir bağlantı gibi gözükse de aileyle bir bağlantımız var. Şimdi bu akorların tınısal rengiyle ilgili bu dört varyasyonu çalacağım size ve ondan sonra bu videomuzu da tamamlayacağız. Bir sonraki videoda da bu konuya ait adımları atarak alanımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Evet, tonumuz do. Zaten do merkezli çok akor duyduk. Ton buradayız. Şimdi secondary dominantla ilişkili bir şekilde varyasyonları. Buradaki varyasyonu duyalım. Gördüğünüz gibi böyle havada kalıyor gibi oluyor. Çünkü second ne? İkinci dereceye yaklaşıyoruz. Şimdi ikincisini çalıyorum. Mi, mi bemol dominant yedi, re minör yedi yaptık. Üçüncüsünü çalıyorum. Re minör yediye yaklaşırken si bemol minör yedi ile geldik. Şimdi son varyasyon geliyor. Bu da son varyasyonumuz. İşte vekil akorlar bize sadece bir ilişki üzerinden hem birinci dereceye yani tonik derecesine dört şekilde yaklaşabilme, ayrıca diğer diatonik akorlara da dört şekilde yaklaşabilme varyasyonu yaratıyor. İşte bebop müziğinin armonik yürüyüşlerdeki en büyük etkisi bu yaklaşımla kendini gösteriyor.